Şimdi de Buse Korkmaz bir tane tespitte bulunuyor. Bak.
Cardi B ödül töreninde ödülünü eline alıyor, mikrofonunu öbür eline alıyor.
Evet. Allah niye öyle yapıyor ki ya? İkisini de aynı eline alamıyor mu? Çok basit halbuki. Mesela düşün bu ödül diyelim. <laughs> Bu da mic. Böyle konuşamıyor mu acaba? Neyse. Başla lan.
Diyor ki bu ödülümü beni sevmeyen herkes için kaldırıyorum. Şu an tam hatırlamıyorum.
Evet.
Hatırladığım kadarını söyleyeceğim. Bu ödülümü beni sevmeyen herkes için kaldırıyorum. Çünkü onlar benim şarkılarımı dalga geçmeseydi benim şarkım bu kadar çok dinlenmeyecekti.
Buse Korkmaz. Keşke bize dalga geçilmeme şansı verseydin şarkıda da geçmeseydik. Başka alternatif mi bıraktın bize? Biz de mecburen dalga geçtik. Yani gerçekten insanlar hatalarını, rezilliklerini ne şekilde kapatıyor görüyorsunuz değil mi? Ya çok komik ya. Vallahi çok komik ya. Çıkıp da demiyorlar ki biz yapamadık, başaramadık. Herkesin bir şeye bahanesi var ya. Dedik ya işte alemiz itten beter, keyfimiz krallarda yok. Aynı misal. Arkadaşlar şimdi ise TikTok'ta bir ay sonra ortalık karışacakmış. Ve bunun haberini bir tane abimiz verdi. Ver abi. Ver. Fırduldum. Evet.
Evet, dün bir paylaşım yapmıştım fenomenler hakkında.
Tamam. Eno.
Evet, doğru.
Doğru.
Birçoğu, hepsi değil ama birçoğu fuhuş yatağında ve madde kullanıyorlar.
Geç o. Allah!
Bunları kanıtlarıyla bir ay sonra canlı yayında televizyonda sizlere aktaracağım.
Hadi benimki de var mı ki lan acaba? Arkadaşlar gerçekten bir ay sonra bu piyasadan silinebilirim. Eğer ki bu piyasadan silinirsem beni hatırlatmak ve efsaneleştirmek adına her gün 35'e de... <laughs> Niye bir ay sonra kanka? Şimdi açıkla. Televizyonda açıklayacakmış bir de. Hadi bakayım. Şimdi de Taha Duymaz da bir tane röp yapmış. Röportaj. Onu izleyeceğiz.
Konuştum.
Evet.
Taha şu an, Taha'nın yani tek sorunu ne biliyor musunuz?
Ne?
Taha'nın ünlü olması, fenomenlerden ayrışmış olması fakat para kazanamaması.
Tamam. Fakat. Aa.
Bu durum hakkında ne demek istiyorsun Taha?
Yani çok şükür evimde ekmeğim var, suyum var, yemeğim var.
Yani çok çökör. <laughs>
Fakat değer görmüyorsun. Ya senden düşük insanlar ne değerler görüyor, neler kazanıyor. Biliyorsun bunları.
Ya bunu biliyorum da pek de konuşmak istemiyorum aslında bu konuyu.
Hı? Koyayım uzaktan eğitimle muhabir olmuşumdur. Bu ne ya? Çok kötüydü yani. <laughs> Oğlum hiç mi öncesinde konuşmadınız kanka, böyle deriz böyle yaparız falan hiç mi demediniz ya? Hadi demediniz. Bunu yaptınız, bunu niye yayınlıyorsunuz? Çok saçma değil mi? Abi bak ben saatlerce hazırlandım ya, bak saatlerce hazırlandım. Sayfa burada dünyaları yazdım. Her olayda kendime hatırlayabileceğim şekilde lan. Çıkıp hiç mi demediniz kanka şöyle yaparız böyle yaparız. Zamanında aldın paralarda verdin tepkiler.
Ben annene vermiştim o gece, annene 2000 TL vermiştim. Taha Yasin annene vermiştim 2000 TL. Annene sor, o bilir. Okey? Annen daha iyi biliyor. O gece 2000 TL aldı.
Taha Duymaz yeme bizi, kandırma. Zamanında ilk başlarda Taha Duymaz'la çok uğraşıyordum. Gerçekten çok vasıfsız, kendini bilmez ergenin teki. Şimdi de acındırma mantalitesiyle insanların karşısına çıkmış. Zamanında yayınlarda falan da bir hype yakalamıştı. Onu da kaybedince tekrardan garip garip hype'lar yakalamaya çalışıyor galiba. Allah'a şükür. Yemeğim var. <laughs> Afiyet olsun, ne diyelim.